Ali senin ağzına tüküreyim Ali.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz, let's go. Oha Ali. Ne ses lan?
Helikopter, helikopter.
He?
Niye bu kadar ses çıkartıyor?
Bu kadar.
Egzoz var ondan mı? Egzozdan mı?
El Eldiven.
Kardeşim helikopter.
Ben
Ses. Sen yok musun?
Amirim, konuşurken hep Nihat komisere baktınız. Yani bir kadın olarak ikinci sınıf muamele görmem, ne bileyim, hoşuma gitmedi. Yani konuda kadınken.
Ya he he tamam he.
Ben buraya mı oturacağım?
anlamadım ki. Aynen, bir saniye ben sana anlatacağım.
Tamam mı?
Oturdun değil mi?
Evet.
Bekle. İyi tut. Sıkı tut, sıkı. Sıkı tut. Ellerini kelepçe şöyle, kelepçele ha. İyi sıkı tut.
Ali senin ağzına tüküreyim Ali. Ben attım lan hayvan. Ali senin ağzına tüküreyim Ali.
Ne oldu?
Ben attım lan hayvan.
Niye? <laughs>
İlk defa atmıyorum oğlum, niye öyle hareketler yapıyorsun?
Fazla bir şey yapmadım ki. Yapmadım mı hacı?
Lan parmağım bak, elim ayağım hala titriyor bak.
Biliyorum zaten, böyle sağ sol yapıyorum ya.
Ben seni çok rahatsız ettim mi?
Yo. Bir şey söyleyeyim mi?
Çeksene.
Bir şey söyleyeyim mi? İşte bak mesela aa, frenlemede ellerini buraya koyacaksın, buradan kuvvet.